Evet arkadaşlar.
Ya bu ne biçim bir sprey arkadaş.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Çıkma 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 çıkma.
Evet arkadaşlar, doğru duydunuz.
Adam şuraların arkasına.
Ve hesaplaşmada oynayacağız.
Aman aman.
Arkadaşlar sizden istediğim tek beni like atmayı videoya. Bir de abone olun. Bildirimleri açın. Beni takip edip yorum atın arkadaşlar. Tek isteğim bu kadar.
Lan nerede?
Tek isteğim bu kadar arkadaşlar.
Oha ya, çüş ya.
Onları yaptıysanız oyuna geçeceğim.
Amına koyayım ya.
Ama yanımda abim var. Abim bir dakika sormam lazım bir şey.
Ben eksi aldım işte ya. Ne yapayım?
O yüzden bir dakika durun arkadaşlar.
Sabahtan beri 2 saat uğraşıyorum. Amca sen çık.
Arkadaşlar maalesef abim dedi ki ben PUBG oynayacağım dedi. İstiyorsanız abimin tipini göstereyim, bir sorayım ama. Abi tipini göstermek istiyor mu?
Hey.
<laughs> Evet.
Amca onun sürümü düşük. O güncelleme yapmamış.
Amca onun sürümü düşük ne ya? <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar hemen.
Sürümsüz o, sürümsüz.
Tamam. Neyse ben video çekeceğim. Şu ana kadar bir dakika olduysa hemen sizin canınızı sıkmadan, ben sizin canınızı sıkmadan, yani sıkılmak istemiyorsanız hemen şöyle.
Hemen hazır olun, ben başlatıyorum. Hazır olun, başlatıyorum. 3, 2, 1. Gördüm.
Elim geliyordu lan. Elim geliyor. Lay. Elim niye geliyor? Elim.
Hadi.
Elim sana bir şey diyorum da El Primo, Kel Primo geliyor.
Amca gece saat 5'te elmas 1'di, taça çıktım düştüm.
Kel Primo yürü git. Kel Primo, Kel Primo.
Direktmen. Böyle şanssızlık olmaz ya.
Kel Primo yürü git. Kel Primo beni rahat bırak.
Yusuf abi asa çıkmış.
Arkadaşlar vallahi elim, parmağım geliyor ya. Şu.
Melike geliyor mu gelmiyor mu?
Arkadaşlar birazdan ben yerini değiştireyim de.
İyiyim kaya, sen ne yapıyorsun?
Parmağım geliyor ya.
Melike gelecek mi?
Aa hayır, Kel Primo alma Allah seni ya.
Lan.
Ne yapıyorsun ya? Kel Primo.
Arkadaş kızın gelecek mi hadi.
Kel Primo yürü git. Sana sinirim bozuk. Yazıklar olsun senin gibi.
Lan kimle konuşuyorsun?
Kel Primo'ya. Nom nom.
Evet benim kaya hadi ya.
Hadi hadi ben kazanacağım. O zaman taktiğimi yapayım. Cini ile güzel oynuyorum ama hesabımı kardeşime, başka kuzenime verdiğim için.
Amca. Amca.
Oğlum aa gördüler beni. Ağzıma tükürecekler. Aa şöyle yürü git öl işte bu.
Sesim geliyor mu? He.
Arkadaşlar bazen parmağım geliyor ama inşallah bir sorun çıkmaz yani.
Tamam başlatıyorum hadi.
Kel Primo gelmiyor değil mi?
Bitirdik.
Aa, bay bay ben kaçar Primo. Allah Primo yürü git. Yürü, yürü. Ha ben de senin de Primo'na da. Durun bir dakika arkadaşlar. Şöyle yerimi değiştireceğim.
Maalesef böyle beni çeviriyor gibi gördünüz ama bir şey olmaz inşallah.
Gece time, never time. Oh!
Aa, parmağım geldi arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı yoktur.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar parmağım geldi.
Keko time.
İnşallah bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın. Bana bir sıkıntı olmaz diyenleri herkesin yorumuna kalp bırakırım yani.
Nereye atlatıyoruz? Neden mı atlatayım? Bekle dur.
Arkadaşlar durun bir dakika düzelteyim ha.
Şu an çok pis zıvanadan çıkacağım.
Tamam oldu. Şunlar da benim karakterlerim. Beleş bunlar ya. Beleş ya. Yani şurada da Bull var yani arkadaşlar.
Güzel bir yere atlayıp kavga çıkartacağım. Yeter artık.
Şöyle karakterim Colt, Nita, Poco, Shelly, Bull.
Canım çok sıkıldı.
Başka hiçbir şey yok gördüğünüz gibi.
Ya kaç saattir sen kimle konuşuyorsun? Allah'ın keli ya. Boş boş konuşuyorsun ha. Yemin ettim bak ha. Bitiririm o.
Abi azıcık sessiz ol.
YouTube çekimli misin lan sen?
Evet.
Ya arkadaşlar boom. Bakın bakın PUBG.
Arkadaşlar abi şimdi PUBG oynamak isteyenler yorumlara yazabilir.
PUBG time. Ha.
Abişim belki kabul eder yani YouTuber'ın abisi. Yani o benim abim. O YouTuber'ın abisi. Neyse şımarmayalım.
Çok tarama ya. Ateş edersin. Bak bak ben size söyleyeyim. Güzel bir yer bulalım.
Allah.
Sukula atlayalım bence.
O bazen şaka yapıyor arkadaşlar. Yani abişimi böyle keko düşünmeyin. Abişim aslında çok iyi biri. Yani böyle düşünmeyin de Shelly geliyor.
Shelter şimdi kötü. Bence Sukul daha gayet iyi.
Yürü git lan Shelly.
Ve 3, 2, 1 bam.
Arkadaşlar abişimi yani keko.
Sukul olmazsa Toki. Toki.
Arkadaşlar abimi keko zannetmeyin. Çünkü zaten abim çok melek birisi aslında.
Onun avradı 4 kişi var tamam mı?
Bilekten şaka yapıyor bize yani. Değil mi? Belki videoyu eğlendirmeye çalışıyor. Lan yürü git lan Nita. Nita yürü git. Oğlum.
Önce ben bu çocukla var ya sabah tanıştık, PUBG oynadık. Baktım arkadaşlık istedim gidelim.
Arkadaşlar çok zor.
Dedi abi ben pro PUBG'ciyim.
Lan Shelly'miş.
Ben de tamam.
Görmedim. Lan Shelly yürü git. O zaman sen gitmiyorsan ben kaçarım ha. Böyle adam ol.
Oğlum.
Aa ben kaçar o zaman. Bay bay.
Tokileri boş ver diyorum.
Aa saldırım. <laughs> Fake atarız böyle. Gel oğlum lan buraya.
Buradan direkt ben Rozhok yapacağız ya.
Aa ölüyor mu lan? Arkadaşlar parmağım geliyor diye yani inşallah sıkıntı çıkarmanız. Sen de şöyle böyle.
Direkt ben Roza'ya kaçtım Roza. Ha ağaçlı gireceğim.
Oha oha lan yavaş. Hücum! Allah kaç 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 kaç.
Roza. Roza'ya gidiyorum.
Oo, Shelly'nin ultisi.
Ayrılmayın bak çok fazla ölmeyin.
Gel lan buraya. Aa, tüküreceğim. İşte bu. Makas la.
Maşallah. Güzellik abi besliyorum maşallah.
İşte bu.
Amca senin o kızın var ya, potosunu ısırım ha.
<laughs> Bakalım.
Aa, yenge kızı. Yenge şov katliam.
Karakter çıksa bir ya. Allah Allah.
Ha, benim komşumun kuzeni YouTube videosu çekiyor Brawl Stars.
Abi ben senin kuzenin miyim, kardeşin miyim?
Kardeş.
Ya, niye o zaman kuzen diyorsun?
Bu ne ya?
Neyse arkadaşlar valla.
Adam var. Çok fazla silahım yok. Mermim de yok ki. El bombası var.
Arkadaşlar yani kızmayın bana, böyle böyle kötü yorumlar yazmayın arkadaşlar.
Lan oğlum bu kadar şans bende hiç yok ya.
Evet.
S12K buldum al işte.
Arkadaşlar o turuncu şeyi siz yüklenmeyin. Ben siz ona yüklenmeyin yani. Ben onu yükledim de böyle bir şey oldu yani.
Abi ya.
Dur bir dakika, şunu bir tane vurayım. Hayır siz.
Ya ne ya, pompalı bile çıkmadı daha iyi. Belki.
İşte böyle fake atarız. Adamı asabına fake atarız. Allah. Tamam abi.
Tamam.
Aa.
Daha şimdi pompalı buldum.
Kaçıncı olduk?
Ha, bozuk M4.
Sıra 8 olmuşuz ya.
Bu ne ya? 5.
Allah Allah Allah.
yerden bile bir şey çıkmadı arkadaş.
Ne kadar saçma. Ben az önce saçmaladım ama gördüğünüz gibi Harun yani böyle bu benim abişim. Bu. Dur dur dur.
Karşı evlere git bakayım.
Şunun profil olarak savaşçılarına bakacağım. Çalmayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Zaten çalmama da gerek yokmuş.
Ya Aslan Partisi sen kimsin, kimi çalıyorsun ya?
Abişimin hesabını göstermeyeceğim arkadaşlar.
<clears throat>
Tek ondan başkalarınınkini göstereyim de. Evet, bunda da Daryl. Yani Daryl çok güzel bir karakter. Şuna bakalım.
Sen Brawl Stars'ta kaç bin kupasın? Sen demiyorum ha. Hı hı.
Tamam. Ben mi?
Sen demiyorum.
Tamam.
Ay.
Arkadaşlar neyse şimdilik hemen oyuna pu başlayalım.
Gel buraya gel.
Nedense ben pu diyorsam çok saçma oluyor ya video.
Bu şerefsizi ben öldürdüm.
Arkadaşlar video saçma olursa lütfen kızmayın. İstemiyorum yani. Sizi eğlendirmek için bunu yükledim yani.
Ne?
Yüklemedim ama işte videoyu çekiyorum arkadaşlar.
Ah sonunda.
Bu videoda dünyanın en saçma videosu oldu sanırım.
Ağzına sıçayım gel buraya.
Bir tane daha vur, sağ ol canım.
Sen misin
Hadi ben kaçar. Hadi sen de. O işte böyle fake atarız.
Ya bu ne ya? Amca gel mini 14 var.
Gelme lan peşimden. Puh. İşte böyle kaçırırlar.
Amca gel burada mini 14 var.
Kaç dakika olmuş?
Hayatlık şansım var.
8 dakika olmuş.
Hiç kullanamadım ben. Bir kere fişek kullandım.
Arkadaşlar video az olduysa yani lütfen kusuruma bakmayın. Ben 15 dakika çekeceğim çünkü. Hayırsız bana taktik yaptı.
Ya.
Hayırsız. Öldürme lan beni.
Ya yemin ediyorum oyunun ağzına dürbün verme ve <laughs> dürbün veriyor bana full ya.
Hayırsız. Of ya.
Başlayacağım şimdi oyunu Allah oynayacağım ben.
Şunun sesini kıstım azıcık. Yani kısamadım ama.
Yeter ya.
Azıcık şunun sesini kısalım.
Tamam. Elimde bir tek S12K var.
Hı, tamam kıstım.
Yemin ediyorum o da boka yaramıyor. 4x'i adam atamam.
Arkadaşlar yani dur bir dakika. Sesim gelmiyorsa
Tamam Scarlet bana versen. Tamam şu bozuk M4'ü at.
veya oyunun sesi gelmiyorsa kusuruma bakmayın, çok ses çıkartıyor.
Şunu da şunu da. Şunu da.
Evet. 15 dakika videoyu çekeceğim. Yani bir saat çekerdim ama maalesef yani.
Tamam.
Bu kadar da çok çekmeyeyim.
Bir mermi bağışı bulunabilen var mı?
Kupa kaybedebilirim.
Yoksa ben bulayım mı?
Zaten diğer ikinci hesabım gitti.
Ya o neredesin? 30-20 tane var.
Orada ben Genie ile tek hesaplaşmada bayağı güzel oynuyordum.
Ve bandajı olan var mı? Sen var mı bandaj? Kırmızı. Versin bir iki tane.
Şöyle ikisine vurun.
Kardeşim sana veriyorum 10 tane.
Arkadaşlar niye mi nişan alıyorum? İkisini aynı anda vurmak için ve tek bir tanesi kaldığında zaten nişan almaya gerek yok.
Bakalım.
Otomatikçe basıyor. Mesela bakın. İşte böyle. Sağ ol Shelly'cim. Aa, pardon sen Shelly değil misin abi, yürü git ya.
Senin şey bakayım.
Böyle. Adam ol. Ha sen gel gel. Hayır gelme gelme gelme. Yürü. Abicim sen yürü ya.
Gel buraya gel.
Sana bir şey demedim ha.
Problem.
Yürü yürü yürü. He.
Sprey sprey canavar mısın?
Sen o ultini bir yere kullan da ben seni öldüreceğim.
Hadi al gel bakayım.
Ultimi Allah senin.
Senin ağzını senin var ya kafanı patlatırım ha böyle.
Oğlum senin ağzını tükür. Aa. Bu ne ya? Artı 7 ama güzel ha. Durun. İkinci kalmadım ama güzel oldu yani.
Ya vallahi onlar birbirlerini yiyor. Bilmiyorum ya.
Arkadaşlar bilmiyorum. Durun bir dakika. Oha.
Okula basalım mı?
Ekranı yükle. Ekranı büyüttüm. Durun azıcık büyüteyim. Arkadaşlar elim geliyor diye inşallah bir şey
Ha? Yo, araba ben de buldum da arabayla değil. Uzaktan basalım. Yakından basarsak yakın mücadele silahı yok bende.
arkadaşlar valla. Abi bir sessiz ol. <laughs> Arkadaşlar şimdi elim geliyor da yani parmağım geliyor da işte o kameraya. Kızmayın lütfen.
Ben orayı 2x bıraktım ama.
Yani yanlışlıkla getirebiliyorum. Şey yapacaktım.
Tamam hadi gelin gidelim.
Kupam kaç ona bakacaktım. Ama bakarım ya. Aman ne gerek var. Bakamıyorum zaten ben. Şöyle. Abo burada çok kutu var. Puh.
Tamam.
Puh. What? What? Beş. Tamam tamam tamam.
<laughs> Gel gel.
Yavaş yavaş yavaş. Oğlum sen de bir yürü git. Hayır. Yavaş ya, yavaş yavaş yavaş.
Okulu basalım hadi.
<laughs> Oğlum da yavaş ya.
Bakalım öğretmenler ne öğretiyor. Hadi bakalım.
Kaç dakika arkadaşlar? 12 dakika olmuş sanırım. Evet, 12 dakika olmuş. Arkadaşlar şu anlık 3 dakikamız kaldı videoyu bitirmemek.
Sen de kaç saattir bunu oynayayım kapatayım, bunu oynayayım kapatayım.
Vallahi 3 dakikamız kaldı arkadaşlar.
İnin.
Vallahi beni takip edip videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Baskın basanındır koçum.
Lütfen yani bunları yapın yani arkadaşlar.
Diyeceğim de basmayın lan fazla.
Ayıp ediyorsunuz yani video like atmıyorsanız.
Hemen çatıdaki adamlar.
O kadar çok uğraşıyor yani, corona var, korona var işte.
Öldüm ben.
O kadar çok uğraştık, emeğimizin karşılığını like ile verin yani abone olarak verin. Değil mi?
Hani çatıda adam yok.
Ha, ikisinin canı 400. Koyarız biz 400.
Tepede kimse yok. Lan ağzına tükürdüm çocuğu.
Ha gel yavrum gel. Lan yavrum oraya mi? Oğlum bak. Şimdi geçelim lan senin üstünden. Ah. Hayırsız. Çakal. Gel buraya.
Baskın basmayanındır aslan.
Aa. Kel firma orada. Kel firma yürü. Benim başıma kalma. Ha tamam gel gel. Yavrum gel. Buraya. İşte böyle koyduk mu yapacağız derken orada Colt hayırsız. İşte böyle yaparız derken hemen bir şöyle geçelim. Sen onunla uğraş. Ve video 13 dakika oldu. 2 dakika kaldı. Colt gel la buraya. Titredim azıcık.
Bu ne la?
Ultiyi atarken vurdu ama artı 7 kupa almayı hak ettik zaten. Yani
Adamlar yukarıda yukarıda.
arkadaşlar şimdi bazı sesler geliyordu. Bu da abişimden geliyor yani. Abimden geliyor. Ben onu abiş demeyi seviyorum. Neyse arkadaşlar hemen 2 dakikamız kalmışken, pardon 1 dakikamız kaldı. Hadi o zaman böyle bir challenge yapalım. 1 dakikada acaba challenge'ı bitirebilecekmişim miyim?
Adam var.
Şöyle hemen öldürelim. Kutu sen öl bakalım. Kutu nasıl ölüyorsa.
Ya bu ne ya? Adam havadan saldırıyor, adam bana arkadan saldırıyor.
Arda. Benimki de Mahmut Arda kardeşim. Arkadaş olmadık ya. Niye olmadık? Niye olmuyoruz?
Tamam hadi görüşürüz.
Hayırsız. İşte böyle adamın ağzına tükürüyoruz. Arkadaşlar aslında bunu neyse saymayalım yani küfür olarak değil mi? Yanlışlıkla ettim. Ağzımdan kaçtı. Yanlışlıkla ettim. Lütfen.
Lan lan.
Aslında küfür etmeyeceğim bir de. Yanlışlıkla dedim. Özür dilerim buradan sizden. Yani bu küfürsüz bir video olacak. Arkadaşlar lütfen. Ama ben ne diyorsam diyorum.
Hadi ben kaçar. Uhu. Kaç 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 kaç. Ha. Ha, arkadaşlar merak etmeyin. Zaten 15 dakika oluyormuş. Hatta olmuş bile. 15 dakika 17 saniye oldu. Aa, artı 6 kupa aldık. Ve arkadaşlar hemen ben.